Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Evet, ilk videoda bu Radiomaster TX16S'yi XK X250 drone pilottr.com'da satılan bağlanmasını anlattık. Nasıl bağlandığını, nasıl bind edildiğini. İkinci videomuzda arkadaşlar ikinci kumandamız olan, siz bu kumandayı kendiniz yapabilirsiniz. Son derece basit bir şey bunu yapmak. İçinde bir Arduino var sadece ve kablolar var. Bunun arkasını açmıştık, içine bakmıştık. Arduino'yu görmüştük. Pro vardı. Nano da kullanabilirsiniz. Uno da kullanabilirsiniz. İçindeki model 5 volt 16 MHz'ti. Ben onu kullanıyorum. 8 MHz de kullanabilirsiniz. Fark etmez. 5 volt olmasına özen gösterin çünkü bunlara 0,5 volt besliyorsunuz aynı yerden. 5 volt olursa iyi olur. Ama 3.3 voltla da çözümünüzü yapabilirsiniz. GitHub'da kodu var. Oradan bakabilirsiniz. GitHub'da açık kodunu paylaşıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi şu an yapacağımız şey şu. Projedeki hedefimiz bu Arduino üzerinde arkadaşlar buradan joystick sinyallerine göre biz bir drone sinyali, yani PPM, Pulse Position Modulation denilen PPM sinyalini oluşturup arkadaşlar buradan monojack kabloyla arkadaşlar ana kumandaya üstten trainer port denilen yerden, yani eğitim portu, eğitim girişi, oradan vermek istiyoruz. Ve ana kumandada da kontrolü şu arkadaki switch'ten, benim atadığım bir switch. Burada Radiomaster kumanda için trainer port oluşturma videosu da yapmamız lazım. Bu projeyi tamamen yapmak isteyenler için, elinde Radiomaster kumanda olanlar için. Kendi atadığımız switch'ten kontrolü verdiğimizde ikinci kumandamız, yani slave denilen veya student kumandası denilen, transmitter denilen kumandadan drone'u kontrol edeceğiz. Şu anda hala kumanda XK X250 drone'a bağlı Radiomaster. Şöyle görebilirsiniz. Hala bağlı olduğunu görüyoruz. Şimdi yapacağımız şey arkadaşlar, buradan dediğim gibi ben besleme çıkışları V-in ve ground'u çıkarttığımı söylemiştim. Bende bir tane 3 hücreli Tricell lityum polimer batarya var. Bu 11.1 volt yazar üstünde. Dikkat edin, bu 12 voltu aşmış olmasın. Normalde siz bunu şarj ettiğinizde lityum polimer batarya şarj cihazıyla 12 voltu aşar. 12.6 voltlara gelir. Bunu ben buraya arkaya cırt cırt yaptım. Velcro. Buraya bağlıyoruz arkadaşlar. Bunun şu an voltajı 11.77. Multimetrenizde ölçün. 12 voltu çünkü aşarsa Arduino'ya zarar verebilir. Yani teorik olarak öyle olduğu söyleniyor. Arduino forumlarına falan okuduğum kadarıyla. Şu anda 11.7. O yüzden sıkıntı yok. Arduino'ya buradan beslemeye vereceğiz arkadaşlar. Ben buradan da verebilirsiniz, buradan da verebilirsiniz. Ben bu balancer yani dengeleyici kısmından veriyorum. Ground'unu arkadaşlar veriyorum. Ardından buradaki kırmızı kabloyu da son boşluğa bağlayınca 11.77 voltumu, yani lityum polimer bataryamın bütün voltajını, bütün gerilimini kumandaya vermiş oldum. Buraya bir led koymuştum. Artık buraya power geldi, yani güç geldi diyor. Şu anda arkadaşlar benim bu monojack kablomun tam ucunda osiloskopu bağlasam ki o da videolarda vardı daha önceden çektiğimiz, belki görebilirsiniz YouTube'da veya GitHub'da. Burada PPM sinyalini görebilirsiniz. 8 kanallı bir PPM sinyali. Bizim için 4 kanalı kullanılıyor. İlk 4 kanalı.
Ben dediğim gibi burada deneme yanılma yaparak PPM sinyalinin o genişliğinin zamanda 900 mikrosaniyeden 2100 mikrosaniyeye kadar, yani 0.9 milisaniye tekabül ediyor 900 mikrosaniye. 2100 mikrosaniye dediğimizde 2.1 milisaniye tekabül ediyor. Olduğunu buldum. Nereden buldum? Bu Radio Master'ın display'inden arkadaşlar, ekranından bu joystickleri oynatarak buradan bağladıktan sonra trainer portla kontrol verdikten sonra kendim o ayarları buldum. 900'den 2100'e kadar. Nasıl buldunuz derseniz öyle buldum. Şimdi arkadaşlar burada madem şu an sinyal var, hemen gelelim bunu şu yukarıdan kumandamıza bağlayalım. Kumandamızın trainer port arkadaşlar, şu arkadaki switch anahtar şu an arka pozisyonda, yani kontrol şeyde siyah kumandada, ana kumandada, Radio Master'da zaten drone'da dönüyor. Şimdi yukarıdan arkadaşlar monojack'i ben ilgili yerden trainer port'a bağlıyorum. Sonuna kadar bastırırsam arkadaşlar benim monojack kablomda az önce bir şey söyledi, belki kameraya yansımamıştır. Dediği şey şuydu. Trainer signal lost dedi. Yani trainer sinyali, eğitim sinyali kayboldu dedi. Ben şöyle çok hafif bunu yukarı çekiyorum. Çok hafif böyle milimetrik bir şey. Evet. Şu an en son demiş olduğu şey, şöyle hafif oynatırsanız sinyal kayboldu diyor. Sinyal tekrar elde edildi diyor. İngilizcesi trainer signal recovered diyor. Şu anda en son trainer signal recovered dediğinden dolayı arkadaşlar şu anda ben bu beyaz kumandam, ikinci kumandamı buna bağlamış oldum. Şu anda zaten sinyaller her zaman burada monojack'ten, PPM çıkışından, Arduino'nun 9 nolu pininden geliyor. Her zaman geliyor ama hala da drone'a etki etmez. Mesela şuradan oynayacak olursak ikinci kumandayı, bakın burada ben oynatıyorum. Buradaki ekranda da mesela hala da ekranda bu ana kumandanın sinyallerini gösteriyor. İşte şu an ben ne yapacağım? Atadığım trainer port switch'i şu arkadaki sol arkaya atadım ben. Bunun için ayrı bir video çekeceğimizi söylemiştik. Bunu öne aldığımda arkadaşlar artık ana kumandada ben throttle'ı gördüğünüz gibi hareket ettirdiğimde ne drone'da bir hareket var arkadaşlar ne de ekranda bir hareket var. Yani ben kontrolü arkadaşlar trainer port aracılığıyla, eğitim portu aracılığıyla ikinci kumandamız olan beyaz kumandaya, yani ismi slave veya student diye geçiyor. Buna vermiş oldum. Mesela şöyle kameraya yaklaşıp şu ekranı çekebilirse, şöyle mesela ekranda mesela ben şu an birinci kanalı oynattığımda arkadaşlar bu Radio Master'da birinci kanalın eksi 100'den artı 100'e kadar o range'de, o aralıkta değiştiğini görebiliyorum. İşte ikinci kanal derken üçüncü kanalı artık buraya bakmamıza gerek yok. Videoda görebileceğiniz üzere artık ikinci kumandaya geçti kontrol.
Evet arkadaşlar, bu şekilde ikinci kumandamızda sinyalleri ana kumandaya yollayarak buradan kabloyla ve oradan da artık arada kurulan kablosuz iletişim vasıtasıyla kontrol etmiş olduk. Burada bu projede kumandayı kendiniz yapıyorsunuz. Kendiniz joysticklerin mantığını anlıyorsunuz. Potansiyometre mantığını, analog input'tan okuyorsunuz. Bir tane Arduino'nuz var. Dediğim gibi GitHub'da kodu var. Bu projenin kodu 20 satırlık bir kod. Burada esas önemli olan kısım PPM sinyalin üretilmesi, zor olan kısım. Onu da Gabriel Staples isimli arkadaşımız, o Amerika'da kendi GitHub'ından paylaşıyor PPM kütüphanesini. ERC PPM Writer diye zannedersem ismi. Onun header dosyasını dahil ettiğinizde GitHub'ına gidip indirebilirsiniz. Arduino kütüphane kurmasını zaten biliyorsunuz. Kurduktan sonra arkadaşlar oradan header dosyasını include ettiğinizde bizim örnek kodumuzda da var, 20 satırlık kodumuzda. Oradaki loop function'a girdiğinizde Arduino'nun tekrar eden orada nasıl kullanıldığı, işte bu joystick sinyalinin analog read'den okunduktan sonra 0.023, nasıl o 0.023 değerinin her bir kanal için arkadaşlar nasıl 900'den 2100'e map edildiği, yani dönüştürüldüğü, doğrusal bir dönüşüm, aynen Celsius'tan Fahrenheit'e bir dönüşüm gibi. Orada bir doğrusal dönüşümle nasıl PPM sinyallerinin elde edildiği, PPM sinyalini elde ettikten sonra da burada sinyal otomatik olarak oluşuyor. Çünkü Gabriel onu yazmış o kodu. Orada timerları kullanarak kendisi o dijital sinyali elde ediyor. O dijital sinyalde de değişik videolarımıza bakabilirsiniz. Osiloskopta gözüken bir sinyal. Bütün proje bundan ibaret arkadaşlar. Bunu bu şekilde yapıyorsunuz. Güzel bir proje.